Temel eğitim bölümünde matematik üzerinde çalışmalar yapıyorum. Özür diliyorum. Ekranda herhalde bir sorun çıktı. Arkadaşlar bugün matematik hakkında konuşacağız. Tabii ki buna başlamadan önce bizlere bu fırsatı veren başta Çubuk İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Arge birimimize ve Mustafa arkadaşıma, dostuma çok teşekkür ediyorum. Hocam ekran paylaşılıyor mu şu anda?
Evet hocam.
Tamam. Şu anda ülkemizde matematik eğitim seferberliği kapsamında matematikle ilgili sizin de yaptığınız gibi birçok çalışmalar yapılıyor. Bugün de bu sunumda bu çalışmalara biraz bir nevi olsun katkımız olursa biz de memnun olacağız. Herkese tekrar iyi akşamlar, keyifli ve yararlı bir sunum olmasını diliyorum ve sunumuma başlıyorum. Sevgili öğretmenlerim, biz matematikle ilgili konuştuğumuz zaman hep bir korktuk. Belki şu anda matematikle ilgili
Hakan Hocam, çok özür dileyerek bölüyorum.
Evet.
Sunumunuz gözükmüyor hocam. Ekran paylaşımından. Evet.
Evet, şimdi geldi.
Teşekkürler.
Şimdi tamam hocam.
Tamam hocam.
Teşekkür ederim. Şimdi matematik deyince belki aklımıza hepimizin yaşadığı bir takım olumsuz yaşantılar geldi. Matematikten korktuk. Yeri geldi matematik hepimizin milli korkusu haline geldi. Yeri geldi sınıfta, matematikten sınıfta kaldık. Bizi ağlattı. Matematikle ilgili kaygı duyduk. Bu bizim bir matematik hikayemiz olsun. Konuya böyle bir giriş yapalım. Tabii ki matematikten korktuk. Belki milli korkumuz oldu ama biz matematiği her zaman için önemsedik. Matematiği sadece matematikle ilgili bir alanda değil, örneğin diğer mesleklerde de bir şart. Her yerde dedik, belirttik. Matematik eleyicidir dedik, belirleyicidir dedik, matematik öne geçirir dedik. Bunlar da bize matematiği önemsediğimizi gösterdi. Ancak bir yerlerde başarısız olunca bir takım sebepler aradık. Acaba matematikle bizim aramızı kim açtı? Yeri geldi matematikle ilgili sebebimiz öğretmenler oldu. Yeri geldi cinsiyet oldu. Erkekler kızlardan daha başarılıdır, kızlar erkeklerden daha başarılıdır. Yeri geldi eğitim programlarını eleştirdik. Tabii bu tür sebeplerden ötürü çözümler de aradık. Yeri geldi bilim parkları, matematik parkları, matematik evleri, matematik köyleri.
Yeri geldi matematiği durakta öğretecek projeler oluşturduk. Yeri geldi yöntemlerimizi değiştirdik. Öğretim yöntemlerimizi değiştirdik. Yeri geldi sistemi değiştirdik. Matematikle aramızı düzeltmek için bir takım arayışlarda bulunduk. Bunların bazıları başarılı oldu ama hepsinin katkısı olduğu yadsınamaz bir gerçek. Tabii ki bu arayışlar sonucunda bazen umutlandık. Yeri geldi bireysel başarılarla göğsümüz, matematik alanında göğsümüz kabardı. Yeri geldi uluslararası sınavlarda basamaklar atlayarak bir takım ilerlemeler kaydettik. Yine bu bizim matematik eğitimimizin, matematikle ilişkilerimizin bir parçası oldu. Sonunda bazen de hüsrana uğradık. Yeri geldi geriye gittiğimiz belirtildi. Başarısız ilan edildik. Matematik alanında başarımız her zaman düşüktü. Medyaya yansıdı. Yeri geldi bu bilgi yarışmalarında matematik sorularını bilemeyenler alay konusu oldu, eleştirildi, sınıfta kaldığımız belirtildi. Ama matematikle iyi ilişkiler kurma arayışımız hiç bitmedi. Tıpkı bugün de olduğu gibi. İşte bugün bu arayışın bir parçası olmaya çalışacağız biz de. Peki bizim matematikle ilgili, matematikle olan sorunumuz nedir? Sorunumuz eğitim sistemimiz mi, programımız mı, öğretmenlerimiz mi, öğrencilerimiz mi, velilerimiz mi, yoksa matematiğin kendisi mi? Bunların tek bir nedeni olamaz. Bunların hepsi ayrı ayrı birer neden olabilir. Biz bugün matematikle ilgili tabii ki bütünsel bir bakış açısı yakalamaya çalışacağız. Şimdi bu kapsamda ilk olarak matematik öğretim programından yola çıkalım arkadaşlar. Dünyada matematik öğretim programlarının temel amacı matematik hayatımızın şu şekilde özetlenir. Matematik hayatımızın içerisinde var olan bilişsel süreçleri doğru işletmemizi, karşılaştığımız problemlerin çözümünü sağlayan, çok yönlü düşünmeyi teşvik eden, bireysel ve toplumsal gelişmeye katkı sağlayan ortak bir dil ve değerdir denir. Arkadaşlar bu matematik dersi, bizim matematik dersi öğretim programımızın temel amacıdır. Temel amaçlarının bir özetidir. Dünyaya baktığımız zaman aslında bütün matematik dersi öğretim programları bu temel amaç doğrultusunda şekillenmiştir. Bu kaynağını nereden alır? Dünyada yıllardan beri bir takım araştırmalar yapan örgütlerin birikimlerinden alır. Ulusal Amerikan Matematik Derneği gibi köklü örgütlerin matematikle ilgili çalışmalarının sonucundan alır. Ve hemen hemen her ülkede matematik öğretiminin temel amacı bu şekilde ifade edilmiş. Burada iki kavrama dikkat etmenizi istiyorum. Dil ve değer. Matematik bir dil, matematik bir değerdir. Şimdi biraz bunların üzerine gidelim. Galileo şöyledir. Doğanın kanunları matematik diliyle yazılır. Evet, matematik tıpkı Türkçe gibi, İngilizce gibi, bir Almanca gibi bir dildir. Şimdi sorun şurada. Biz bu dili doğru kullanıyor muyuz? Yani doğru konuşabiliyor muyuz? Doğru konuşabilseydik sunumumuzun başında matematikle ilgili bir hikayemizden bahsettik. Üzüldük, ağladık, korktuk, bazen başardık, çözüm arayışları, sebepler aradık, çözüm arayışlarına girdik. Demek ki tam olarak doğru kullanamıyoruz.
Bir dakika nasıl?
Peki nasıl bu doğru kullanamama durumu nasıl olur? Zamanla doğadan, gerçek dünyadan matematiğin dilini tanınmayacak şekilde soyutlaştırdık. Yani bu ne demek? Matematiği sadece sayılara ve sembollere sığdırmaya çalıştık. Bunu bir örnekle açıklayalım. Ernst Kummer, ünlü bir matematikçi, Alman matematikçi. Hatta Dünya Savaşı'nda Alman subaylara balistik eğitimi veriyor. Birçok teorinin ve ispatın sahibi. Bir gün Ernst Kummer bir derste tahtaya bir denklem yazıyor ve denklemin sonunda işte 7 kere 9 işlemini yazıyor ve orada takılı kalıyor. 7 kere 9 kendi kendine konuşmaya başlıyor. 7 kere 9 acaba 61 miydi, 69 muydu? Yine kendi kendine mırıldanıyor. Bu sorunun iki tane doğru cevabı olamaz diyor. Gördüğünüz gibi bu kadar ünlü bir matematikçi bu basit işlemi yanlış yapabiliyor. Ama burada bir sorun görmememiz lazım. Bu onun iyi bir matematikçi olduğunu üzerini örtemez. Yani sadece matematik sadece sayılar ve sembollerle ifade edilemez. Yıllardan beri matematik üzerinde, yüzyıllar öncesinde matematik üzerinde önemli çalışmalar yapan Japon bilim adamları matematiğin kalbinde sayılar ve sembollerin olmadığını, aslında matematiğin kalbinde günlük hayattaki problemlere karşı ürettiğimiz çözüm yolları olduğunu savunmuştur.
Ancak biz bugün matematiği sadece sayılara ve sembollere sığdırmaya çalıştığımız için öğrencilerde, çocuklarda bir takım matematik kaygısı oluşmasına neden oluyoruz. Matematik dilini canlı tutamıyoruz. Oysa ki doğanın dili olan matematiği gerçek yaşamdan uzaklaştırıp sadece sayılar ve sembollere sığdırmaya çalıştığımız vakit işte burada bir sorun başlıyor. Şimdi bunu biraz açalım. Kesirler konusu. Şimdi bir ikinci sınıf öğrencisine arkadaşlar kesirler konusunu anlatırken çocuğa 1/3 kesiri 3 parçaya ayrılmış bir bütünün bir parçasıdır şeklinde bir tanım verirsek tepkisi ne olur? Muhtemelen çocuğun tepkisi şu şekilde olacaktır. 8 yaşındaki bir çocuktan bu tanımı genel anlamında bazı istisnaları hariç tutuyorum. Bu tanımı kafasında oturtmasını ve kesirlere bir anlam yüklemesini bekleyemeyiz. Belki bu bizim için mümkündür ama 8 yaşındaki bir çocuk için pek mümkün görünmüyor. Peki nasıl olmalı? Ünlü Amerikan matematikçi, matematik eğitimcisi Palisok bir okul öncesi sınıfında şöyle kesirlerle ilgili şöyle bir ders yapıyor. Çocuklara soruyor. Bir elma bir elma daha kaç yapar? Çocuklar hemen iki cevabı veriyor. Bu sorunun cevabı doğru ama yeterli değil. Palisok uyarıyor. 2 elma yapar. Çünkü matematik bir dildir. Arkasından hemen çocuklara bir kalem bir kalem daha kaç kalem yapar? Çocuklar hemen iki kalem diyor. Matematiği, kesirleri burada oldukça somutlaştırdığını, matematik dilini gerçek dünyadan uzaklaştırmadığını görebiliyoruz. Sonra hemen 1 milyar 1 milyar daha kaç yapar diyor. Yanındaki bir öğretmen Palisok'u uyandırıyor, uyarıyor. Bu çocuklar daha milyar basamaklarını, kavramını bilmiyor ki. Der demez çocuklar doğru cevabı veriyor. 2 milyar yapar diyor. Hemen arkasından beklenmedik, doğru cevabı beklenmeyen bir soru geliyor. 1 bölü 3, 1 bölü 3 daha kaç yapar? Çocuklar hemen, okul öncesi çocuklar burada doğru cevabı veriyor. 1 bölü 3, 1 bölü 3 daha 2 bölü 3 yapar diyorlar. Bu çocuklar pay ve payda kavramını öğrendi mi? Hayır, bilmiyorlar. Ama çocuklar pay ve payda kavramını öğrenmeden önceki sorularla benzerlik kurarak aynen şu kırmızı kutuda, kırmızı yazıların olduğu kutudaki gibi düşünüyorlar. 1 bölü 3, 1 bölü 3 daha 2 bölü 3 yapar.
Görüyorsunuz burada matematiğin dili nasıl somutlaştırıldı, nasıl matematik dili kullanıldı ve çocuklar bu sorunun doğru cevabını nasıl buldu? Benzerlikten yola çıkarak, kafalarında belli şemaları, kavramları oluşturarak. Eğlenme amaçlı çocuklara lise düzeyinde bir okul öncesi çocuklara cebir sorusu soruluyor. 3x kare, 5x kare daha ne yapar diye hemen çocuklar bu sorunun da cevabını veriyor. Bunun altında yatan neden matematik dilini doğru kullanmaktan geçiyor. Şimdi bir başka soruya bakalım. Geometri sorusu. ABCD bir dikdörtgen. İşte şekildeki ABCD dikdörtgeninde AB doğru parçasının uzunluğu 7 santim, BC doğru parçasının uzunluğu 5 santim, ABC dikdörtgeninin çevresini birer santimlik eş parçalara ayırdığımızda C noktasının hemen altındaki 1 santimlik noktadan dikdörtgenin çevresini takip ederek 11 santimlik ilerleyebilen bir noktanın AD kenarında hangi noktaları gelebileceğini belirtiniz diye bir soru. Bu birçok müfredatın içerisinde olan ilköğretim düzeyinde bir matematik sorusu. Bir çocuk, ilköğretim düzeyindeki bir çocuk bu soruyla karşılaştığında tabii ki az önce kesirler sorusuna verdiği tepkiden farklı bir tepki bekleyemezsiniz. Bakın bir de bunu matematik dilinin doğru kullanılarak oluşturulan bir soruyla sorulma örneğini görelim. Günlük hayata yaklaştırılmış, köpeğimiz 7 metre uzunluğunda ve 5 metre genişliğinde bir kulübeye bağlı. Kulübenin diğer tarafında resimde görüldüğü gibi 5 kemik var. Köpek 11 metre uzunluğundaki bir tasma ile köşeye tam 1 metrelik bir mesafede bağlı. Köpeğimiz bu durumda kaç tane kemiğe ulaşabilir? İşte matematik dilinin günlük hayattan koparılmadan somutlaştırılarak kullanılması örneğini bu soruda da görüyoruz. Şimdi bir önceki sorudaki kesirleri hatırlayın. Kesirler aslında cebir ve trigonometri konuları için temel oluşturur. Yani bu ne demek? Cebir ve trigonometri kesirler ilkokulda öğrenilmezse lisede çocuklar matematikte cebir ve trigonometriden başarısız olur. Bu temeli almazlarsa başarısız olur. Bu başarısızlık tabii ki çocuklarda matematikle ilgili bir kaygıya dönüşecek. Matematiğin dili bu şekilde gerçek yaşamdan uzak düşünülemez ve her insanın bu dili öğrenebilecek bir kabiliyeti vardır.
Biz bu dili öldürmemek için matematik dili ve matematik kaygısı yaratmamak, başarılı olmak için mutlaka somutlaştırmak zorundayız. Bu örneklerde olduğu gibi. Şimdi başarısız bir öğrenci, kaygı duyan bir öğrenci matematiğe değer vermez, veremez. Bu öğrenciden matematiğe değer vermesini bekleyemeyiz. Az söylemiştik az önce matematik öğretim programlarının temel amacında matematiğe bir dil ve değer olarak yaklaşmak var. Şimdi dil olayını konuştuk. Şimdi gelin biraz daha değer olayını konuşalım. Şöyle. Şimdi matematik dediğim gibi bir problem olarak görüldüğü zaman az önce söylediğim nedenlerden dolayı öğrencide bir kaygı oluştuğu zaman matematik bir problem olarak görülür. Ama matematik ne zaman kaygı oluşturmazsa, başarılı olunursa, matematik doğru dili doğru kullanılırsa matematik bir problem çözme aracı olarak görülür arkadaşlar. Problemlerimizi çözmeye yarayan matematik bizim için tabii ki daha değerli olacaktır ve tüm problemlerimizi daha iyi çözebilmemizi sağlayacaktır. Burada ne demek istiyoruz? Problem çözme derken sadece sınıfta, akademik anlamda bilişsel süreçlerimizi işlettiğimiz, az önce matematiğin kalbinde olmaması gereken sembol ve sayılarla ifade edilebilen olgular yoktur. Problem çözme hayatın tam içerisindedir. Problem çözme hayatımızdaki en önemli faktörlerden biridir. Bunu sadece matematik sembolleri olarak, tekrar söylüyorum, içeren matematik sembolleri içeren problemler olarak düşünemeyiz. Matematik, analitik düşüncemizi arttırmanın en etkili yollarından biridir. Mantıksal düşüncemizi geliştirmemize de olanak sağlar. Hem bu analitik düşünme hem de mantıksal düşünme daha iyi problem çözücüler olmamızı sağlar. Bu şekilde sorunları gerçek hayatta karşılaştığımız ve akademik hayatımızda da karşılaştığımız sorunları etkili bir şekilde çözme yeteneğimizi matematik sayesinde geliştirebiliriz. Yani matematik problemlerini ne kadar çok çözersek gerçek hayat problemlerini de o kadar iyi çözebiliriz. Şimdi insan hayatı bir problem çözme sürecinden oluşmaktadır. Günlük hayatımızda problemlerimizi çözmek için yaşantımızı etkileyen pek çok kararlar veririz. Bu kararların bazıları hayati olabilir, önemli olabilir, önemli görülebilir, bazıları önemsiz görülebilir. Ama sonuçta hayat bir problem çözme sürecidir. Bu da bizim yaşam kalitemizi ve geleceğimizi bir şekilde etkiler. Nasıl olur? Mesela örnekler verelim.
Bir problem nasıl olabilir? Nasıl karşımıza çıkabilir? Bazen bir sınavda bu sorunun doğru cevabı hangisi bir problemken bazen hangi yemeği yemeliyim bir problem olarak karşımıza çıkar. Bazen hangi mesleği seçmeliyim problem oluştururken bazen de nasıl bir eş seçmeliyim bir problemdir. Yaşamda önemli ve önemsiz gördüğümüz birçok problemle karşılaşırız. Bu problemlerin içerisinde mutlaka matematik vardır. Peki nasıl vardır? Gelin şuradan bir örnek verelim. Bir cümleni örnek verelim. Hangi yemeği yemeliyim? Şimdi bu soru, bu problemle karşılaşan bir insan aklından şu soruları geçirebilir. Acaba bu yemeği yersem kaç kalori alacağım? Acaba bu yemek işte aldığım kalori, bu yemekten aldığım kaloriyi günlük hayatımda verdiğim kaloriyle eşitleyebilecek mi? Bir takım hesaplamalar yapmak gerekir. Bu sorunun cevabını bulabilmek için, etkili kararlar verebilmek için. Şöyle de diyebilirsiniz. Bu 3 günlük bir dünya, ben ne bulursam onu yerim. Benim için hiç fark etmez. Yiyelim gitsin de diyebilirsiniz. Ve matematikle ilişkinizi kesebilirsiniz. Ama tabii ki durum böyle değildir. Siz bu matematiksel hesaplamayı yapmazsanız vücudunuz sizin için bu matematik hesabını yapar. Çünkü matematik doğadadır. Matematiğin bir dili vardır. Matematik günlük hayatın içerisinden gelir. Vücudunuz bünyenize aldığınız kaloriyi hesaplar. Bir şekilde bu aldığınız yağlar, kaloriler kan değerlerinizi alt üst edebilir. Ve şöyle basit bir tüm değişkenleri kontrol altına aldığınızda basit bir oran orantı karşımıza çıkar. Yine matematikle ilgili. Kilo alırsanız, dengeli beslenmezseniz daha az yaşarsınız. Veya tam bunun bir tam tersi. Bakın sizin yapmadığınız hesabı vücudunuz yaptı. Çünkü matematik doğanın tam kalbindedir, içerisindedir. Günlük hayatın tam içerisindedir, kalbindedir. Hemen şöyle özetleyeyim. Matematik bir dildir. Doğru konuşulursa, somutlaştırılırsa, günlük hayattan uzaklaştırılmazsa anlaşılır. Anlaşılan bir olguya değer verirsiniz. Başarırsınız. Bu etkileşimidir. Anladığınız bir şeyi başarırsınız veya değer verirsiniz. İkisi de birbirini etkiler. Değer verdiğiniz, başardığınız bir olgu problem çözme aracı olarak karşınıza çıkar. Ve hayatta istediğiniz sonuçları alırsınız. Ama matematiği gerçek hayatta soyutlarsanız, doğru konuşmazsanız bu dili anlaşılmazsınız, anlayamazsınız. Bu sizde bir kaygı yaratır. Tıpkı çocuklarda olduğu gibi. Sonrasında matematiğe değer vermeyen bireyler oluşur.
Ve matematik problem çözme aracı olmaktan ziyade bir problem olarak görülür. Problem olarak gördüğünüz bir şeyden beklenilen verimli sonuçları alamazsınız diyorum ve sunumumu burada bitiriyorum. Umarım az ve öz bir yerlere değinmeye çalıştım. Matematiğin önemine değinmeye çalıştım. Bu sunumdan sonra beklentim sunuma katılanların matematiği bir dil olarak görmesi ve somutlaştırarak gerçek hayattan uzaklaştırmadan etrafındaki öğrencilere yansıtması, bu şekilde matematik problemlerine, matematiğe bakış açımızın bir nebze de olsun değişmesi oldu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar bu fırsatı bize sağlayan Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Ar-Ge personeline teşekkürlerimi sunuyorum. Mustafa arkadaşıma, dostuma da ayrı bir teşekkür ediyorum.
Hakan Hocam, biz teşekkür ediyoruz bize katkı sağladığınız için, bizleri kırmadığınız için, zaman ayırdığınız için, bu değerli bilgileriniz için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, soru varsa bir 5 dakikamız daha var. Arkadaşlardan alabilir miyiz hocam?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Sevinirim.
Soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa mikrofonlarını açabiliyorlar zaten. Bu sunumu paylaşmanız mümkün müdür hocam? Birincisi bu. Bir de bir hocamız neden öğrenmeli, öğretilmeli, bunu bilmek gerekir sanırım diye herhalde bir yorum yapmış öncesinde.
Tabii ki toplantının sunumun sonunda da belirttiğim gibi burada aslında bizim matematik diliyle ilgili bir amacımız bir farkındalık yaratmaktı. Aslında bu dili doğru kullanmaya yönelik bir farkındalık yaratmaktı. Eminim bundan sonra bunu biraz da olsun uygularsak matematik hakkında daha olumlu yaşantılar aktaracağız öğrencilere.
Ali Kuşçu hakkında gençlerimiz bilgilendirilmeli mi diye bir...
Tabii ki ünlü matematikçilerimiz gençlerimizin, çocuklarımızın gözü önünde olmalı. Ama Ali Kuşçu'yu tanıtırken bir ilkokul öğrencisine tanıtıyorsanız ona göre yaklaşmalısınız. Bir lise öğrencisine tanıtıyorsanız onu ona göre yaklaşmalısınız. Buradaki ayrımımız o olmalı. Tabii ki mutlaka tanıtın.
Sayın hocam teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Süremiz de bitmek üzere. Son olarak Sayın Müdürüm, burada mısınız?
Buradayım, evet.
Evet, kapanışı yapmak üzere size devredebiliriz. Buyurun müdürüm.
Çok kıymetli Hakan Hocam, öncelikle ağzınıza sağlık, çok teşekkür ediyoruz. Hem sizlere hem de akşamın bu saatinde vakit ayırıp programı izleyen değerli meslektaşlarımıza, sizleri bizlerle buluşturan, tabii birlikte teşriki mesainiz oldu belki, Mustafa Yücel Ürün hocamıza ve ARGE birimindeki arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olduğu kanaatiyle katılımınız, desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarız bir gün sizleri yüz yüze de misafir etmek nasip olur. Ağzınıza sağlık kıymetli hocam. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Aynı temenniler içerisindeyim hocam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar hocam. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Evet. Bunu sana.